Herkese merhaba. Altın, gram altın ve gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Altın güvenli liman olarak ön plana çıkacaktır iki bin yirmi bir yılında ve bunun ilk altı ayında, yani yaklaşık olarak bu ilk başlangıç itibariyle baktığımızda Haziran'a kadar olan dönemi değerlendirdiğimizde bu krizlerle geçecek bir dünya et-, ekseni etrafında döneceğiz ve buradan da kazançlı olan altın ve gümüş olacaktır. Şu noktayı geçtiğimizde aylıkta bin yedi yüz altmış doları geçtiğimizde benim bir hedefim vardı üç bin beş yüz dolar. Fakat burada iki olasılıktan bahsettim. Dedim ki ilk önce bir yataya sarabilir şu şekilde, sonra rally gelebilir ki bunun birincisini yaptı. Yani yataya sardı, belli bir miktar gevşeme olsa da ama görüldüğü gibi desteğin üzerinde devam ediyor hamlesi ve sonradan yine yukarı yönlü hamlesine devam edeceğinin göstergeleri var. Peki dünyada neden kriz bekliyorum? Tabii ki burada en önemli konulardan bir tanesi borsalarda oluşan balon ve bu balonun aynı zamanda Bitcoin'de de oluşmaya devam ettiğini görüyoruz. otuz beş bin doları gördü ve buralardan itibaren baktığımızda aslına bakarsanız para belli bir noktadan itibaren artık güvenli limana ya da nakite dönecektir. Nakite dönmesi tabii ki faiz elde edebilme yetisi ortaya çıkarır ama ne zaman güvenli limana giderler? İşte orası da durum şuna döner. Likidite krizi ya da ona benzer bir durum halinde ya da dünya ekonomilerinde oluşabilecek bir kriz halinde yeniden altına yönelim olur. Ben bu ilk altı ayda bunu bekliyorum. Çünkü dünya ekonomilerinin çok da iyi olduğunu düşünmüyorum. Sürekli para dağıtıyorlar. Para dağıtmaya devam ediyorlar ama bunun arkasından gelen kaynak sadece para basmayla oluyor. Bunun elinde sonunda altına büyük bir kazanç sağlayacağı ortada. Tabii burada beklentilerimiz daha kısa zamanda yapabilmesi. Aylık olarak durum bu şekilde ama yıllık olarak baktığımızda grafikte daha ilginç bir durum var. Daha önceki krizde özellikle şu noktada baktığımızda şurayı gördüğünde, yani bu iki bin on bir yılından bahsediyorum. iki bin on bir yılında bin dokuz yüz dolarları gördüğünde kapanışı asla bu noktalarda yapamamış. Yani genelde kapanış maksimumda bin altı yüz dolarlar civarında kapanmış ve ilk defa bin dokuz yüz dolarlar civarında bir kapanış yapan altının onsundan bahsediyoruz. Bundan sonraki süreç açısından bence oldukça önemli. Yani şöyle bir hamle bizi bekliyor diyebiliriz. Daha sonra burada bir kriz, yeniden aşağı gevşeme, e, ki J P Morgan'ın şöyle bir, e, tanımlaması var. Altında belli bir rally olur, sonra yirmi yıllık bekleme süreçleri olur diyor. Bunu da unutmamak lazım. Yani bir rally gelmek zorunda ve bu rally'den sonra bir çöküş yaşanmak zorunda. Aynı dünya borsalarında da benzer balonun oluşması gibi altında da bir balon oluşmak zorunda diye tanımlayabiliriz. Buradan gram altına da geçeceğiz elbette ama günlük olarak değerlendirmesini bir yapalım. Burada ilk önce dikkat etmemiz gereken nokta neresi? bin dokuz yüz doların üzerinde başlangıçlar bizi elli dolar daha yukarı atacaktır. Hatta yetmiş dolar diyebiliriz. bin dokuz yüz yetmiş dolara kadar bir yükseliş sağlayabilecektir. Diyelim geçemedi, yani bin dokuz yüz doların altında kaldı. Tabii ki şurada altta bir mavi trend desteği var. Orası bizim açımızdan önemli.
Orası da bin sekiz yüz altmış sekiz dolar civarlarında. Benim beklentim yükselişlerin devam edeceği yönünde olduğu için onsta halen, e, bu beklentiyi korumaya devam ediyorum ki Biden geldikten sonra bir de İran gerilimi ortaya çıkacaktır. Önümüzde İran bunun sinyallerini veriyor. Özellikle Irak tarafında yaptıklarıyla ve Amerika'ya gözdağı verme isteğiyle ortaya çıkıyor ve tabii ki Biden geldikten sonra Trump gibi barışçıl olacağını düşünmüyorum. Özellikle Trump neredeyse Orta Doğu'yu, e, Rusya'ya bırakmıştı ama Biden'ın bunun tam tersini yapacağını tahmin etmek zor değil. Buradan tabii ki gram altına geçeceğiz. Gram altındaki değerlendirmem de şu şekilde olmuştu. İlk başta ondan hemen bahsederek konuya girelim. dört yüz kırkın destek olduğundan bahsettim. Bu aralıkta kalırız ve şu üçgenin içerisinde devam ederiz diye ki bunun aşağı yukarı iki hafta olarak değerlendirebiliriz. Bu iki hafta içerisinde ben burada kalacağımızı düşünüyorum. Yani tepe noktası dört yüz elli yedi, destek noktası dört yüz kırk dört olacak şekilde en azından iki hafta burada bir sıkışma yaşarız. Sonra Başkan Biden göreve gelir ve ardından dünyanın şekillenmesinin yavaş yavaş ortaya çıktığı durumları, açıklamaları takip ederiz ve gelişmelerde de tabii ki altına yarayacak kısımları da bu videoda mutlaka bulabileceksiniz. Ne zaman altın yukarı yönlü hamlesini başlatır derseniz dört yüz altmış ikinin üzerinde bir kapanış yapmaya başladığında gram altında yukarı yönlü hamle gelecektir. Unutmayın, şu mavi destek bizim açımızdan önemli bir destek. Yukarı yönde de kırılmayı, en azından kısa vadedeki kırılmayı da dört yüz elli yedi üzerinde yapabiliriz. Bundan iki hafta sonra bu dört yüz elli yedi rakamı dört yüz altmış iki olacaktır. E, zamansallık anlamında bunu değerlendirebilirsiniz. Peki buradan bir diğer duruma geçelim. Nedir bu? Gümüş. Gümüşte de e, çoğunlukla anlatıyorum. otuz iki buçuk dolar hedefim var. Burada destek noktasından ilk önce başlayalım. yirmi beş sekiz yüz destek. Direncimiz yirmi sekiz dolar, yani yirmi sekiz doların üzerinde yeni bir yükseliş hamlesi başlar. Ki zaten şuradaki kırılmayla aslında bir yükseliş sinyalini vermiş durumda. Bunun devam etmesini bekliyorum. Bir diğer grafik benim sistemim. Sistemimdeki durumda yirmi beş yedi yüz destek olması gereken fiyat olarak da bana otuz iki buçuk dolar vermiş. Bunun bozulabilme ihtimali nedir derseniz, yani diyelim aşağı yönde bir hareket başladı, nasıl olur? Stop loss noktası neresi derseniz de yirmi beş yedi yüz olarak değerlendirebiliriz. Buranın altına gelmediği sürece otuz iki buçuk dolar hedefiyle devam edecektir. Ama ben otuz iki buçuk doları göreceğini düşünüyorum. Yani buranın kırılacağını düşünmüyorum kısacası. Geçelim tabii ki gram gümüşe. Gram gümüş neden önemli? Tabii ki dolar T L açısından önemli. Şuradaki noktayı henüz kıramıyoruz. Yani kaç bu rakam? altı kırk üç. altı kırk üçe yaklaştıkça dolar T L'nin düştüğünü göreceksiniz. Dikkat edin genel anlamda mesela gümüş eğer yükselmeye başladı ve dolar T L'ye dikkat edin, o sırada eğer gram gümüş altı kırk üçlere yaklaşıyorsa bilin ki dolardaki değer kayıptan kaynaklı buradaki yatay süreç devam edecek ve ne zamanki yukarı kırdı, yani buranın üzerinde bir kapanış yapabildi, o zaman yeniden bir yukarı yönlü rally hamlesinden bahsedebiliriz ki onu da yüzde on olarak değerlendirmiştim. yedi on bir yedi on iki civarları onun için hedef olarak karşımıza çıkabilir. Ne zaman? altı kırk üç rakamının üzerinde kaldığı zaman. Aynı saatlerde dolar T L videosu da yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.